Efendim, Kartalkaya'daki bu yangın faciasındaki ihmaller zincirinde Bolu Belediyesi'nin de payı olduğu ortaya çıktı, ihmali olduğu ortaya çıktı. Aslında Belediye Başkanı TANJU Özcan ilk etapta bir açıklama yapmıştı ve demişti ki bizim yetki alanımızda değil, denetim yetkimiz yok demişti ama maalesef bu açıklama gerçeği yansıtmıyor. Zira tam 19 gün önce Bolu Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri oradaki restoranı, yani yangının başladığı restoranı denetleyerek yangın yeterlilik konusunda belge verdikleri ortaya çıktı. Bununla ilgili bunun dışında da başka iddialar da var. Şimdi hepsi haberimizde derledik, izleyelim.
En ince detayına kadar olay araştırılmaktadır. İlk etapta aralarında facianın yaşandığı işletme sahibinin de olduğu 4 kişi gözaltına alınmıştır. Böyle bir facianın yaşanmasına sebep olanlar, ihmali ve kusuru olanlar hukuk önünde bunun hesabını vereceklerdir.
Kış turizmi merkezlerinden Kartalkaya'daki otelde çıkan yangında büyük bir facia yaşandı. Otelin restoranında çıkan yangında 76 vatandaşımız hayatını kaybetti, 51 vatandaşımız da yaralandı. Yangın söndürme sisteminin çalışmadığı otelde adeta can pazarı yaşandı. Kimi panikle pencereden atlarken kimi de çarşafları birbirine bağlayarak aşağı inmeye çalıştı. Tüm Türkiye'yi derinden üzen yangın faciasının ardından CHP'li Bolu Belediyesi'nin ihmali çıktı.
Hani sensör var mı, yangın merdiveni var mı? Var da desem doğru olmaz, yok da desem doğru olmaz. Çünkü bizim elimizde veri yok.
Zaten 3 tane 4 tane otel var. O otellerde yangın merdiveni var mı yok mu bilmiyorum.
Kartalkaya'daki otel faciasının ardından iktidarla CHP'li Bolu Belediyesi arasında denetim tartışması başladı.
O oteli denetleme yetkisi ve görevi Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait. Çünkü Turizm Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış bu otel. Burası bizim belediye sınırları içerisinde değil. Burası turizm alanı.
Açıklamalar peş peşe geldi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, otelin itfaiye tarafından verilmiş yangın yeterlilik belgesi olduğunu söyledi. Düzenli kontrollerin itfaiye tarafından yapılması gerektiğini belirtirken CHP'li Bolu Belediye Başkanı TANJU Özcan sorumluluktan kaçmak için ruhsatı biz vermedik, denetim yetkimiz yok yalanına sarıldı.
2007 yılından sonra herhangi bir şekilde Bolu Belediyesi tarafından bu binaya yangına uygundur, yangınla ilgili önlemler alınmıştır şeklinde herhangi bir rapor verilmemiştir.
Ancak Tanju Özcan'ın kendini aklama çabaları kısa bir süre sonra asılsız çıktı. Bolu Belediyesi'nin yangından 19 gün önce otelin restoranına yangın yeterlilik belgesi verdiği belirlendi.
Kim olursa olsun, ne olursa olsun. Bizde bir kusur olsa O da konuşulur ama Bolu Belediyesi'nin sınırlarında değil, burası büyük şehir değil.
24 Aralık 2024 tarihinde yapılan başvuruya ilişkin hazırlanan belgede Bolu Belediyesi itfaiyesinin açılmak istenen restoran için onay verdiği görülüyor. Belgede yangın söndürme cihazı, acil aydınlatma, kaçak akım rölesi bulunduğu kayıt altına alınıyor. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğe uygundur deniliyor.
Hadi göstersin bakalım 2023 yılında, 2024 yılında Bolu Belediyesi'nin itfaiyesi tarafından yangın önlemleri alınmıştır, yeterlidir şeklinde bir belge var mı yok mu? Hadi göstersin.
Bolu Belediyesi itfaiyesinin 2024 yılında otelde denetim yaptığı ve yangın yeterlilik belgesi verdiğinin ortaya çıkmasıyla birlikte CHP'li Belediye Başkanı TANJU ÖZCAN'ın yaptığı liyakatsiz bir atamada yeniden gündem oldu. Özcan'ın Bolu İtfaiye Müdürlüğü'nü belediye başkan yardımcısı olarak atadığı dayısının oğlu Sedat Gülener'e bağladığı ortaya çıktı.
Sedat Gülener benim dayımın oğlu. Bu doğru, bunu bütün Bolu biliyor. Ben hani böyle akrabalarına özel olarak iltimas geçen bir başkan değilim. O göreve getirilmesinin benim dayımın oğlu olmasıyla bir alakası yok.
TANJU Özcan, dayısının oğlu Gülener'i belediye başkan yardımcısı olarak atamasını işte bu sözlerle savunmuştu. Soruşturma kapsamında Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener ve İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun akşam saatlerinde gözaltına alındı.
Ama herkes, bütün belediyelerde çalışan kim olursa olsun birinin referansıyla gelmiştir.
Skandallar bununla da kalmadı. Dayı oğluna emanet edilen itfaiyenin yangın yerine ulaşmasının neredeyse 2 saat sürdüğü de iddia edildi.
İtfaiye binamız buraya tam 45 kilometre uzaklıkta ve yolu biliyorsunuz zaten. Dolaşarak sürekli 2200 rakıma çıkıyorlar ve dolu olarak çıkıyorlar. Buna rağmen 40 dakikalık bir sürede yangına müdahale etti.
İhmal var. Hani burası bir kayak bölgesi, ayrıyeten hani burada orman da var. Hiçbir şekilde itfaiye yetişemedi. 3.30'da çıktı, 5.30'a kadar falan gelmedi zaten itfaiye. Dediğim gibi hiçbir şekilde itfaiye yetişmedi. İhmal vardı.
İhmal kesinlikle var çünkü yangın merdiveni yok.